Evet, merhabalar, yeni bir video, bir video. Merhabalar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekmiyordum. Çünkü Almanya'ya taşınmakla meşguldüm. Yani temelli olarak Almanya'ya taşındım ve şu anda benim kurulu bir düzenim var burada. O yüzden video çekemedim. Biraz bu işlerle uğraştım. Ee, bu arada kendime böyle bir mikrofon aldım. Mikrofon al kendine diyordunuz. Aldım bir tane. Bu video hem böyle bir haftalık vlog olacak hem de mikrofonu test edeceğim bir video olacak. Şimdi bugün gideceğim, şişeleri geri vereceğim. Daha önce de söylemiştim bir videomda, plastik şişelerin hepsinde yani yasal olarak şöyle bir sembol olması gerekiyor ve o sembol olduğu zaman bu şişeler depozitolu oluyor. Yani şu poşet dolusu şişelerin hepsi depozitolu. Bunları geri götüreceğim, markete vereceğim, parasını alacağım. Onun dışında kargolarım gelecek. Kargolarımı alacağım. Bir de çöp atacağım ama çöp de ayrı atılacak. Çünkü burada öyle kafanıza göre her çöpü, her konteyneri atamıyorsunuz. O yüzden burada kartonları ayırdık. Şöyle yumurta şeysinden tutun da birkaç mobilya almıştık. Onların kartonları, bunları ayrı bir şekilde çöpe atacağım. İlk defa böyle haftalık bir vlog çekeceğim ve biraz gerginim aslında çünkü uzun zamandır video da çekmiyorum. Bir de mikrofon aldım ya, bu mikrofon da böyle bir insanı geriyor. Daha önce de gergindi ya, bir türlü alışamadım kamera karşısında konuşmaya ama başaracağım çünkü bu YouTube işinde ilerlemeyi gerçekten çok istiyorum. O zaman ben giyineyim, güne başlayalım. Çöpleri atmaya geldim. Size şunu göstereyim. Burada siyah, yeşil, bir üstü böyle sarılı bir çöp konteyneri var. Bunların hepsine başka şeyler atıyorsunuz. Yani kafanıza göre atamıyorsunuz. Mesela ben şu anda karton atacağım için buraya atacağım. Burası gördüğünüz gibi sadece kartonların olduğu çöp kutusu. Buna sadece plastik atılıyor. Buna da ev atıkları atılıyor. Bu kahverengilere de biyo atıklar atılıyor. Bir de şöyle bir şey var. Cam şişeleri de ayrı bir yere atıyorsunuz ama cam atıklar her yerde yok. Onları biriktirip götürüp oraya atmanız gerekiyor. Her renk cam için ayrı bir konteyner var. Kahverengi camı ayrı bir yere, şeffaf camı ayrı bir yere, yeşil camı ayrı bir yere atıyorsunuz. Bu şekilde burada böyle bir kural var. Hepsi tamamen geri dönüşüm için. Şimdi şişeleri markete götüreceğim ve parasını alacağım. Bakalım yedi şişe için ne kadar para alacağız. Bu makinelerden neredeyse her markette var. Şimdi burada şişe alıp buraya atıyoruz.
Burada altı şişe verdik. bir yetmiş beş yapıyor. Şimdi buna basarak fiş alıyoruz. bir yetmiş beş euro değerinde bir fiş. Bu fişle isterseniz alışveriş yapabiliyorsunuz. İstiyorsanız da gidip kasadan direkt nakit bir şekilde parayı alabiliyorsunuz. Burada kargoları eve getirmiyorlar. Bu şekilde apartman, apartman girişinin önüne kargo paketlerini bırakıyorlar. Çalınması durumunda ne oluyor hiç bilmiyorum. Yani direkt gelip apartman kapısının önüne bırakıyorlar. Bazıları zile basıyor, bazıları hiç zile bile basmıyor. Ve bu arada oturduğum bina tarihi eser olarak geçiyor. Yani tarihi koruma altında bir bina. Bu bölgede çok fazla bu şekilde bina var. Bu binaların kötü yanı içinde asansör yok ve ben üçüncü katta oturuyorum. Yukarı çıkmak gerçekten büyük bir spor oluyor benim için, çünkü merdivenleri çok büyük. Bakın şu şekilde geliyor merdivenler ve bu olay çok aşırı yorucu. Şu anda akşam oldu. Ben de bir bitki dükkanına gidiyorum. Arkadaşımın arkadaşının doğum günü var. Ama arkadaşım çalıştığı için hediye alamıyor. O yüzden benden rica etti. Gidip oradan bitki alacağım. Hava karanlık olduğu için beni göremeyebilirsiniz. Çünkü telefon kalitesi, yani gece modu ne kadar kaliteli bilmiyorum. O yüzden kötü görüntü kalitesi için özür dilerim şimdiden. Şimdi bundan mı alsam acaba? Bundan mı? Biraz kararsız kaldım. Bunun alt yapraklarının rengi çok güzel ama üstten bakınca bu daha güzel. O yüzden son kararım bu olacak. Şimdi çiçeğimizi aldık. Şöyle paketlediler. Buna bir tane saksı alacağım. Saksımızı da aldık. Bugünkü görevimizi tamamladık. Umarım güzel bir seçim yapmışımdır ve herkes mutlu olur. Bu arada bu videoyu editleyecek arkadaşım istedi bunu arkadaşı için almamı. O da şuraya bir yere not düşerse hediyeyi beğenip beğenmediğiyle ilgili. Merhabalar, yeni bir günden, yeni bir videodan.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Şimdi markete gidelim, biraz böyle peynir, kahvaltılık bir şeyler alalım bakalım. Çünkü kahvaltılık bir şey yok evde. Şimdi şöyle bir sürü proteinli yoğurt aldım. Şöyle yoğurtları aldım. Birkaç tane protein barı aldım. Şöyle peynir aldım iki tane. Bir de böyle somon dilimi aldım. Bir tane de böyle ekmek aldım. Ekmeği bir de bu arada komple veriyorlar. Makinede kesiyorsunuz. Bunların hepsine toplamda yirmi yedi euro ödedim.
Arkadaşlar şimdi de çamaşır yıkayacağız. Benim oturduğum apartmanda çamaşır yıkama odası var. Şöyle göstereceğim size şimdi. Makineyi doldurdum. Kapattım, deterjanını falan attım buraya. Şimdi şuraya para atacağım. Parayla iki euro ile çalışıyor. iki euro attığım zaman bana burada süre gösteriyor. Süre zarfında burada programı ayarlayıp başlatacağım. Başladı. Bu şekilde çamaşır yıkıyorum. Aynı şekilde kurutma makinesi de iki euro ile çalışıyor. Parayı atıyoruz, kurutuyor. Geçen attım içine. Ama bu süre işini ayarlayamadığım için çamaşırlar içinde kaldı. Bir iki euro daha atmak zorunda kaldım çamaşırları alabilmek için. Bir de deterjanları kenara koymuşlar. Yani deterjanlar tamamen ücretsiz de iki euro biraz pahalı geldi bana. Ama yapacak bir şey yok. El mahkum. Başka bir günden daha hepinize merhaba arkadaşlar. Siz sormadan söylüyorum, dudağımda uçuk çıktı. O yüzden krem sürdüm. Maskeyi de takıyorum çünkü burada toplu taşımalarda maske takmak zorunlu hala. Bugün farklı bir şey yapacağım. Kameramanım var bir tane. Beni bir yere götürecek ve nereye götüreceğini bana inatla söylemiyor. Sürpriz diyor. Umarım güzel bir sürpriz olur. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Oğlum bu arada burası çok zengin memleket. Böyle süs diye yolun ortasına Porsche asıyorlar. Böyle bir bolluk nerede görülmüş ya? Sırf süs olsun diye yolun ortasına direkt dikip üstüne Porsche asıyorlar. Hani sonra da Almanya bizi kıskanıyor.
Tabii kıskanıyorlar.
Öyle garip bir yere geldik ki buradan otobüse bineceğiz ama şöyle bir detay var. Şurada Porsche var. Burada Porsche var, burada da var, burada da var. Burası komple Porsche ait, şurası Porsche ait, şurası Porsche ait ve inanmayacaksınız otobüs durağının adı da Porsche. Ya, yani şu anda otobüs de Porsche olarak gelse o kadar mutlu olurum ki ve hiç şaşırmam. Arkadaşlar şu anda geldik. Milli gururumuz olan Bellona'dayız. Oha çok büyük. Oo. Evet şu anda bitki A V M'sine geldik. Ay çok büyük. Uç gözükmüyor şu anda. Bakın burada çiçeklere ışık koymuşlar. Fotosentezlerini düzgün yapabilmeleri için ışığın rengi kamerada tam gözükmüyor ama böyle mor. Hindistan cevizi var. Hindistan cevizi ekmişler. Arkadaşlar burada insan çalıştırmıyorlar. Orangutanlarla muhatap oluyoruz. Abi, abi çam ağacı var mı? Teşekkür ederim. Arkadaşlar bunu bileniniz vardır belki, buna küstüm otu diyorlar. Böyle yapraklarına dokununca kapanıyorlar. Çok değişik bir şey ya, çok güzel. Hoppa.
Öf, yaprağa bak. Kafam kadar. Çüş. Bunlar da hava bitkisi. Yani böyle toprağa koymadan yaşıyor. Havadaki nemi emerek yaşıyor. Evinizde eğer nem yeterince yoksa bunları arada bir alıp suyun içine koyuyorsunuz. Tabii burada böyle dışarıda yaşayan bitkiler var. Bunları yeni gübrelemişler. Acayip kokuyor burası.
Bir de şu etrafa sıçma olayını hallederseniz daha iyi olacak.
Arkadaşlar kendime şöyle minik minnacık bir kaktüs aldım. Bir tane de bir kaktüs aldım. Şimdi bir tane de böyle hava bitkisi seçeceğim. Çünkü bulunduğum ev çok nemleniyor. Evdeki nemi çeker en azından. Bunlar çok pahalı. Bunu alacağım. Şu on üç euro. Bu iki euro. Ve gayet tatlı. Saksıya bakın be. Krallar kralı. Bu da neydi o prensesin adı? Şu an ayakkabılı prensesin ayakkabılarını da saksı olarak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Aşko koşko saksıları her yerde. Ben de böyle bir şey aldım. Yani bunlar gerçekten çok uzun ömürlü ve çoğaltılması da çok basit bitkiler. iki elli dokuza bir tane bunu alıyoruz. Şunun fiyatını söylemedim sanırım. Bu da on euro. dokuz doksan dokuz. Anlat kanka, ne derdin var da sen buralarda tek başına kaldın. Bu arada var maymun da satlık ve tam yüz doksan dokuz kağıt. Arkadaşlar kendime bir tane böyle watermelon play aldım. Bu bitkinin güzel yanı, herhangi bir yaprağını şöyle çubuğundan kesiyorsunuz. Sonra suya atıyorsunuz. Suda kök salıyor. Bunu yapacağım. Gösteririm size. Hatta Instagram'da paylaşabilirim. O yüzden şuradan ya da şuradan ya da şuradan Instagram hesabımı görüp takip edebilirsiniz. Şimdilik kendime aldıklarımı göstereyim size. Saksı, minik kaktüs, büyük kaktüs, hava bitkisi, bir tane bundan adını unuttum. Bir tane de böyle play aldım. Bu da beş doksan dokuz bu arada. Arkadaşlar bunlar kumbara. Hayatımda gördüğüm sanırsam en tatlı kumbaralar. Burası da böyle mumları istiflemişler. Yumurta şeklinde mumlar var çünkü Paskalya yaklaşıyor. Fiyatlarını merak ediyorsanız bunlar seksen dokuz sent, dört doksan dokuz, üç elli dokuz. Elimi koyayım şöyle, devasa bir mum var. on beş doksan dokuz bunlar. Buradaki yaşamı merak eden insanlar var. O yüzden ben böyle mümkün olduğunca size her şeyin fiyatını göstermek istiyorum. Şimdi büyük ihtimalle bitkiciden buraya pat diye nasıl geldiğimi soruyorsunuzdur. Şöyle açıklayayım. Mikrofonun şarjı bittiği için videonun geri kalanında ses yoktu. O yüzden o kısmını koymak istemedim. Bu videoyu burada kapatmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Ve bu arada Koliban'da iki videosu çekmeyi düşünüyorum. Onunla ilgili fikirleriniz varsa bunları da yorumlarda okumaktan zevk alırım ve hoşuma gidenleri de yapmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.